Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Donut Cafe yarışmamız başladı. Şu an iki arkadaşımızın evini çekeceğiz. Yaptıkları donut kafeleri çekeceğiz. Bakalım beğenecek misiniz? Evet, başlıyoruz. Evet, giriyoruz şu an. Direkt çatlağın. İlk önce çatlak bebeğin evine şeyine gireceğiz. Donut kafesine gireceğiz. Ev diyorum ikide bir. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İlk yorum yapan beş kişiye beş Robux veriyorum arkadaşlar. Haydi bakalım girelim. Bakalım donut kafeyi nasıl yapmış çatlak bebek. Ay, ben bu pembeye aşığım ya. Çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, ben size donut kafeleri göstereceğim. Videoda en çok kimin donut kafesini beğendiyseniz o arkadaşınızın ismini yazacaksınız. Bu arada iki arkadaşın ikisi de Robux kazanacak benden ama ayrıyetten de en yüksek yorumu alan arkadaşa da Robux vereceğiz. Yaklaşık yirmi beş Robux vereceğiz. İkinciye de on iki Robux vereceğim. Ama bu evi hazırladıkları için de ayrıyetten yirmişer Robux vereceğim. Para ver diyor. Param ver. Bence güzel olmuş. Para ver, bana para ver. Sana para. Sana elli lira. Al sana elli lira. Oldu mu? Evet yani para verdik. Bari sen de bize donut verseydin yani. Öyle beleşi beleşe getirdin bizi buralara. Heh. Şuradan yiyeyim de bari parasını da verdim olsun. Oh, içimin yağları eridi. Ye kız ye. Oh, vallahi yedim. Yemekten çok su içmem gerekiyormuş sanırım ama neyse. Evet, güzel olmuş burası. Küçük ve sevimli. Normalde bunun kapısı vardı. Sen kapısının olduğu yeri de kapatmışsın. Değişik olmuş, baksana. Evet, kedim hasta olmuş. Yazık kedime. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçük, minik, sevimli bir donut cafe yapmış Çatlak. Çatlak'ın evini beğeniyorsanız yorumlara Çatlak'ın yaptığı ev ya da kafe olarak onun yorumunu yazarsanız sevinirim. Evet, burası güzeldi. Buranın kapısı sanırım şurası. Hop, şuradan çıkıyoruz.
Evet, bu arada şimdi dönercinin evine gidiyoruz ama dönerci e, konsepti yanlış anlamış. O apartmanın içine yapmış benimki gibi. Evet, onunkinin içine giriyorum şimdi. Evet, dönercinin kafesindeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Donut Cafe diye de yazmış. Elimde de yemeğim var. Bu arada arkadaşlar dönercinin yaptığı donut kafeyi beğeniyorsanız yorumlara evet dönercinin donut kafesi güzelmiş diye yorum yaparsanız, eğer diyelim şöyle söyleyeyim, örnek vereyim. Eğer dönerci kazanırsa dönerciye oy verenler de Robux kazanmış olacak. Evet, gördüğünüz gibi şöyle gösteriyorum. Bir de bunun üst katı varmış sanırım. Ben o üst kata nasıl çıkacağım? Ben ona nasıl çıkacağım ya? Dur, ben küçülmem lazım bir saniye. Küçülebilir miyim? Ben bebek olayım. Mantıklısı çünkü anca beni kucağına alıp çıkarması gerekecek. Ay tamam, koşmayalım, dur yavaş. Abicim teşekkür ederim. Küçüldüm. Evet, gördüğünüz gibi üst kat yapmış. Güzel olmuş. Vallahi güzel olmuş. Birisi hesabı ödüyor demiş. Dur, bir şey yemedik ki daha. Daha oturup yemek yemedik ki. Bir de hesap ödüyoruz. Ay diye zıpladım. E buradan gitmek varmış. Beni niye oradan uğraştırdın zıplatmaya? Güzel olmuş, güzel olmuş. Ellerine sağlık. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hop. Buraya da parayı ödeyelim. Şimdi geldik yani. Ona verdin de bana vermedin olmasın. Ona da bir elli verelim. Evet, yedik içtik. Paronlardan dergi okur demiş. Evet. Gördüğünüz gibi iki tane evimiz vardı. Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İki tane donut cafe gösterdim size. Hangisini beğeniyorsunuz yorumlara o kişinin ismini yazarsanız kim kazanırsa birinciye yirmi beş, ikinciye on iki Robux vereceğim. Ayrıyeten şu an ev videosu çektiğimiz için onların yani kafelerini çektiğimiz için de ayrıyeten yirmişer Robux vereceğim. Eğer sizler de katılmak istiyorsanız yapmanız gereken bir donut kafeyi satın alıp yaklaşık bir gün, bir iki gün içerisinde evi yapıp Discord'dan bize ulaşmanız gerekiyor. Ulaşın ki videonuzu çekelim. Biz de atalım. Bakalım sizin videonuzu da beğenecekler mi? Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.